Efendim 27 Mayıs ihtilalinin hataları ve sevapları bir tarafa bırakıldığı zaman sevaplar arasında o zaman Devlet Planlama Teşkilatı, efendim Türk Araştırma Enstitüsü, Ülkü ve gibi teşkilatların kurulması. Bunları da siz kurmuşsunuz efendim. Bugün kamu iktisadi teşebbüsler arasında en büyük Türkiye'nin geleceğini belirleyen Devlet Planlama Teşkilatı gibi bir teşkilatı kazandırdınız.
Evet.
Biz o kuruluşlardaki kurma maksadınızı bize anlatır mısınız efendim?
Efendim, bizim kurdurduğumuz memleket için çok yararlı müesseseler vardır.
Evet.
Bunlardan birisi Devlet Planlama Teşkilatı'dır. Birisi o zamana kadar Dışişleri Bakanlığı'nda kurulmamış olan Dış Türkler Genel Müdürlüğü, Dış Türkler Dairesi idi. Diğeri de tubitak, Bilimsel Araştırma teşebbüsümüzdü.
Evet. Evet.
Efendim, bunun yanında Türk Kültür Derneklerini kurdurmuştuk.
Yani efendim 27 Mayıs'ı sizin düşündüğünüz gibi olsaydı ve bu idamlar da olmasaydı aslında memlekete çok faydalı bir hareket olduğunu.
Gayet gayet tabii çok yararlı olmuştur.
Evet.